Tenimin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışların. Bu çizememiş olsaydım bu filmi canını acıtırdım ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşunu, seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her anın aklımda, her kıvrımın, sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarımda hayatın, seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın, sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarımda hayatın, seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.